Kendi nesil e, yatak örtüm de var. Mor. Bundan sekiz yıl önce almışım ve kullanmayı tercih etmedim. Bunu da sizin için özel aldım. Yeni nesilde de artık kızlar bunlar kullanıyor. Çünkü evime kullanmayacağım bir şey.
Günlük kullanıyoruz, evet.
Günlük bunu kullanmıyorum. Günlük altında zaten görürsünüz. İşte dinlemek, biri konuşurken ses bölmemek, kesmemek bu anlama geliyor.
Kamera arkasında
Ama yapacak hiçbir şey yok. Bunları sermek.
Bir şey
Keşke odana uygun serseydin. Bunlar geçti artık dedim.
bir şey söylemek istiyorum hayatım.
Ama herkesin göreceğiz.
Bir şey söyleyeceğim.
Saygı duyuyorum.
Hülya sen de onu günlük kullanmıyordun değil mi yatak örtünü?
Hayır canım, onu günlük kullanmadım.
E, sen de günlük kullanmıyordun.
Ben de kullanmıyorum, yok.
ben de günlük kullanmıyorum.
Ben de günlük kullanmıyordum.
Ben de günlük kullanmıyorum bunu zaten kızlar.
Sadece hani işte o yüzden hani e, burası güzel bir yer ya.
Hayatım bak şimdi aslında biliyor musun? Bize bu izlenimi sen verdin.
Özellik yani bizde.
İlk günden beri benim evim çok farklı, çok farklı.
Benim evim çok farklı.
Ben buraya girdiğim zaman bu yatak odasına girdim, stüdyo, bir genç odası gibi.
Hanginizle aynı?
Yani ya bilmiyorum, hoşuma gitme.
Kızının odası böyle değildi sanırsam.
Yani genç odası, benim kızım genç değil daha. Genç odası yapmadım daha kızıma.
E, tamam ama o dolabı koyacaksın ona da.
Yani hayır, ben yani şu siyah ne bileyim dolaplar.
Aynı bak kızlar. Şimdi şöyle yorum yapmayı bence artık hani bulamadığınız için geçiyorsunuz. Ben öyle düşünüyorum.
Bulamadık mı? Birçok şeye yorum yaptık. Nerede bulamadık?
İşte bulmak için yaptınız.
Bence sen yorumları
Bak
Yo, vardı ki
kabul
şöyle söyleyeyim.
söyledik.
etmiyorsun.
Vardı ki söyledik.
Sizin sizin anlayışınız şu. Gelin evine katılıyoruz. Çeyizimizi çeyizde gösteriyoruz kızlar. Ben yatak odasında bütünlük ararım.
Evet.
Ben o mor benim var.
Bütün mü olmuş şimdi?
Açarım bu. Açarım gösteririm de. Benim e, o mor yatağa gelip buraya koymam imkansız, geçtim, asla kullanmıyorum. Bir kere bile sermedim.
Tamam, daha farklı bir şey
Daha uygun bir şey olabilirdi.
Onun üstünde daha farklı da var.
kullanabilirim.
Kayınvalidem yaptı. Size çeyizde göstereceğim işlemeli. Onu da tercih etmiyorum. Ben girdiğimde odaya gözüme hitap etmeli. Bir fotoğraf çektiğimde arka planının hoş durması gerekiyor. Ben bütünlük arıyorum ve bence bu buraya uydu. Hem siz illa dantel, ağır işleme istiyorsanız bunu puanda yansıtın.
Şimdi bütün mü burası?
Ben bunu sevmiyorum. Bana göre bütün.
Burası bütün.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Bana göre bütün.
Sen aynanda fotoğraf çektiğin zaman e, arka planın güzel olduğunu mu düşünüyorsun?
Evet, gözüküyor.
Mesela dolabın içindeki ben giysileri görmek istemezdim ki gözüküyorsa da şöyle.
Ay, tam zıttı bir şey söyleyeyim.
Dur bir ben cümlemi bitireyim.
Orası şu an dağıldığı için bence yorum yapma boşuna yaparsın.
Ama ben e, hayır gömleklerden bahsediyorum.
Eşyalar alındı içinden. Çeyizlikle alakalı.
Yok
Eşinin
Gömlekler gayet duruyor.
görünüyor diye.
gömlekleri.
Gömlekler gayet ütülü.
Hayır şöyle ya
Alayım mı?
Yok.
ütüsüne laf etmiyorum. Bir dinle, anlatacağım zaten. Bir dinle, müsaade et.
Neye laf etmek Ben bunu
Görünüyor ya.
Ya görüntüsü sıkıntı değil zaten bak.
bilerek aldım zaten.
Görüntü tamam görünüyor. O okey ama keşke böyle renk skalasına göre gitseydi.
Evet.
Daha düzenli tişörtler, gömlekler olarak.
Aşkım inan.
O şekilde görseydi.
Ben onu on kere düzenlesem kız, kocam onların rengini karıştırır.
Düzen, sunum. <laughs> Yani
Bir şey sorabilir miyim?
İnan yani yapamaz.
gülmemek için kendimi.
Bir şey soracağım peki.
Niye gömleklerden oraya bir çiçek, böcek, <laughs> bir gül yapmadın?
Doğru söyledin yani.
Niye yapmadın?
Doğru medya. Nasıl aklıma gelmez?
Görüntüsü evet çok kötü ama yani hayatım koymuş buraya içi görüneni, sen hala uyum bekliyorsun ya.
Yani.
Ben gelin evinde salondan çiçek etkisi yaratan Mervenur Gelin'im. Beni seksen beş milyon unutmasın. Bu gelinler de unutmadı.
Evet, alkış.
Kimse beni unutmasın.
Alkış.
Ben salondan Ben salamdan çiçek etkisi yaratan Merve
Kimse o gülü yapamaz.
Şunu da bir çiçek yap.
Nur Gelin. Kimse beni unutamaz.
Yap Allah aşkına, çiçek yap şunu ya.
Peki Eda'cığım bir şey soracağım. Fiyatı ne bir yatak odasının takımı?
Kuğu yap bunu. Kuğu balayında yapıyorlar ya böyle kuğu sen.
Söyleyeyim. Bu
Öğreneyim yapacağım.
Sen
arada
Sana da fotoğraf atacağım hayatım.
yaparsın.
şöyle söyleyeceğim. E, bu oturma, ay oturma diyorum. Yatak odasının takımı kırk yedi bin lira diye hatırlıyorum ama içinde pufum ve aynam yokken aldığım fiyattı. Ondan dolayı ayrı ayrı onların fiyatlarını hatırlamıyorum ama tahmini bir fiyat verirsem onlar da kendi içinde yedi bin lira falandır.
Bir şey söyleyebilir miyim hayatım? Ben bir buçuk ay önce, e, bir buçuk ay önce aldım seksen bin lira. Sen bir buçuk sene önce aldın kırk bin lira.
İki yıl önce aldım.
Bir şey söyleyeceğim.
O zaman ben uygunu almışım.
Yatakla dolap mı kırk yedi bin lira o zaman?
Hepsi.
Ben o zaman uygunu almışım.
Evet, böyle.
Hepsi kırk yedi bin lira. Spotun fiyatı nedir?
Yaklaşık olarak iki bin T L arkadaşlar. E, perdelerim herhalde yani şu sadece fonlar iki bin sekiz yüz liraydı. Onu çok iyi hatırlıyorum.
İki sene önce.
Evet. E, diğer kalanları yani herhalde iki bin lira falandır onlar.
Keşke almasaydım.
Bana neden üç bin lira avize mi aldın? üç bin lira, iki bin lira. Arada çok bir fark yok.
Yok, seninkini şimdiki
Buraya bence değmez zaten.
Bence iki sene, iki sene önce mi yaptırdın bunu Eda?
yoruma göre sekiz bin lira ya, ona göre yorumladık.
İki sene önce mi yaptırdın? Gerek.
Evet, hatta ben onu e, ayaklarıyla aynı alacaktım. Daha da pahalıydı, ondan dolayı alamamıştım. Ama ben bunu dediğim gibi çok beğenerek kullanıyorum. Size saygı gösteriyorum, saygı
Ama yanlış
Demek ki
Güle güle
duyuyorum.
kullanıyorsun.
kullan.
insan neymiş?
Sana göre yanlış, bana göre doğru.
Beğendiği her şeyi o parayı veriyormuş. Doğru mudur?
Efendim?
İnsan beğendiği her şeyi o parayı veriyor.
A, tabii ki ben ona katılıyorum. Ben zaten yorum yapmadım.
İşte ben de onu söylüyorum. Evet.
Ben de veririm.
Ben de onu söylemek istedim ben.
Beğendiğime veririm yani. E kızlar, hadi o zaman haftanın oyununa geçelim. Bakalım arkadaşıma geçebilecek miyim? İddialı da değilim gerçi ama.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım deneyelim.
Hadi bakalım. Gidelim. Yatak odası parça olarak güzeldi ama e, bütünlük göremedim. E, yatak örtüsüne arkadaşlarım çok takıldı. Aksine ben çok beğendim. E, son modaydı bence. E, diğer arkadaşlarım tabii ki e, eksik bulmak için konuştular.